Genelindeki tablo 53 ilde çıkan orman yangınlarıyla mücadele edilmiş durumda. 270 orman yangını gerçekleşti. 13 günde bunun 267'si kontrol altına alınmış durumda. Az önce Tarım ve Orman Bakanı'nın açıklamalarından öğrendik. Üçü devam ediyor. Devam edenler Muğla'da Köyceğiz ve Milas ve Aydın'da Bozdoğan yangınları ki o yangınlara müdahale an itibariyle devam ediyor. Araç sayıları var ki 15 uçak, 64 helikopter, 9 İHA, 1 insansız helikopter, 850 arazöz, 430 iş makinesi ve 5250 personel işte bu yangınlara müdahale ediyor. Ama 28 Temmuz'dan bu yana, yani 13 günde Türkiye genelinde 53 ilde orman yangını çıktı ki tabloda işte yeşille gösterilen bu noktalarda yangınlar çıktı, söndürüldü. Kırmızıyla gösterilen Aydın ve Muğla'da ise yangınlar devam ediyor. Muğla'da 2, Aydın'da da 1 yangın var. Tablo böyle. Bu tabloda tabii ki umuyoruz ki tüm Türkiye yeşile bürünür. Yeşil Vatan başlığını kullanıyoruz ki 13 gündür büyük bir mücadele var. Bu mücadelenin ayrıntılarını aktarıyoruz ve aktarmaya da devam edeceğiz. Sahada durum ne? Bunu aktaracağız. An itibariyle yetkililer orada ama muhabir arkadaşımız Muratcan Öztürk şimdi Milas'ta bizleri bekliyor.